Baby, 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 oh!
Oo, şahane kızlar varmış burada be.
Ay ay ne kadar yakışıklı bu çocuklar.
Bana ne soruyorsunuz lan? Ben sizin babanızım, babanız. Şurada biriniz bir şey deyin. Kendi düğünü gibi sahiplendi hıyar.
Ay ne iyi oldu geldik be Sabri ha? Hem çocuklar da köy düğünü görmüş oldular. Değil mi anne, iyi olmadı mı? Sana diyorum anne. Anne! Anne!
Ha? Ne? Ne oluyor be?
İyi misin anne? Hiç duymuyorsun bakıyorum bizi.
Laf etme Yıldız. Halleniyor kırk yılın başında kadın. <laughs>
Salak salak konuşma be. Şu masadaki adam bana bakıp duruyor da rahatsız oldum. Bu ne be?
Hadi Dürdane Hanım hadi. Amca bey de kütür kütür ha. <laughs>
Senin sıfatına başlarım ha Gundi. Ne biçim konuşuyorsun?
Ya dur Dürdane Hanım dur. Takı töreni başlıyor dur.
Ve şimdi de kırkım törenine geçiyoruz sayın seyirciler. Evet, damadın babası santrayı yapıyor ve üç adet Trabzon işi burma takıyor. Gelinin babası çok şık bir hareketle damada altın bir saat iliştiriyor. Sol açıktan koşuya katılan enişte bir cumhuriyet altını takarken kayınçodan nefis bir gerdanlık geliyor. Halaoğlu da al da sat dercesine bir yarım takıştırıveriyor. Ani bir kontratak şansı doğuyor ve dayıdan hem altın hem de künye hem de iki yüz lira geliyor. İnanılır gibi değil sayın seyirciler. Hem penaltı hem de gol. Hem penaltı hem de gol. Yer yarıldı da içine girdik sanki sayın seyirciler.
Arkadaşım ne yapıyorsun sen?
<clears throat> Evet tamam, kızmak yok damat abicim.
Merhaba. Ben damadın babasının asker arkadaşıyım. Şimdi şöyle yapacağız. Ben bu yarım altını size...
Damadın babasının askerlik arkadaşından bir adet yarım altın geliyor.
Lan yarım arım yok. Bir dinle be. Şimdi şöyle oluyor. Kuyumcuda çeyrek altın kalmamış. Ben de yarım aldım. O yüzden şimdi bu yarımı takıyorum. Sizden de bir tane çeyrek alıyorum. Üzerine de iki buçuk lira borcunuz kalıyor, tamam mı? E, o da sizde kalsın. Yeni evlisiniz, lazım olur.
Gelinin komşusundan bir adet kapalı zarf. Yapma, yapma Volkan.
Biraz limonata, biraz şundan, biraz da makata kulli otu koydum mu? Evet, ağzımıza layık, tamamdır. Sabri abi, limonata ister misin limonata?
Ne limonatası lan?
O biçim limonata, o biçim.
Ha, öyleli limonata. Doldur bakayım azıcık, doldur doldur. Ha, doldur.
Herkese birer bardak ama ha, dahası yok.
Ay Orhan sağ ol, zahmet oldu.
Sus lan, iç işte, ne zahmeti.
Oğlum millete niye dağıtıyorsun, bize kalmayacak. Çocuklara verme bari.
Ee, kadehimi siz fırıldak ailesine kaldırmadan önce çok önemli bir şey demek istiyorum. Bekaret bizler için çok önemlidir.
Ay, ay ne alaka be Orhan abi?
Haydi en kötü gecemiz böyle olsun. Şerefe!
Şerefe!
Şerefe! Ahu! İnatla dans ediyorum. Mustafa Sandal gibiyim.
Zeki yapma, öyle dans etme.
Dans edeceğim. Bir bana klip çeksin.
Ey, yumurtaya can veren Allah!
La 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 la.
Yanıyor. Yanıyor.
Anneşko! Baba!
Bakın bakın! Tam da teyze oldum.
Allah!
Ayakkabımın altına imzalayacak olan var mı? <laughs> Gözüktü.
Çiçek çocukları, çiçek çocukları. Gökkuşağını takip edin çiçek çocukları.
Benim kocam nerede? Kocam, kocacığım.
Sen kimin kızısın söyle bakayım. Barbara herhalde. Barbara, manken olan.
Çal keko, çal.
Orhan! Ağzını s**eyim Orhan! Ne attın lan bu limonatanın içine?
Biri beni durdursun ulan! Bu kamerayı kim bağladı lan?
Baby, baby, oh.
Benim akmış mı? Benim akmış mı ya? Ya makyajım akıyor.
Bir de ikiniz geçin bakayım lan kaleye.
Ay!
Kalıbını s**eyim Orhan! Kör oldum kör. Görmüyorum.
Neyse bir zor tabii ki ben de kalmıştım. Aman erkek değil mi kız? Hepsi aynı. <laughs> La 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 la.
Sonaya arayacak Kadir İnanır'ın yeğeniymiş. <laughs>
Zeki, Zeki gel buraya. Sırtına havlu koyacağım. Gel bakayım buraya.
Göremiyorum. Sen kimsin be? Git ulan başımdan.
Bülent Kayabaş kim ulan? Kim ki o beni seslendiriyor?
Erkeğim, yakışıklım benim.
Yayın günümüz değişse ya da erken bir saate alamaz mısınız?
Hepiniz beni dinleyin. Fazla kemeri olan var mı?
Ay ne tatlısınız siz ya.
Gelin oldum gidiyorum. Size veda ediyorum.
Allah! Biri beni durdursun ulan!
Beraber yatmayacağız.
sıfır beş ucu olup da vermeyenin.
Ay ikisinin de mürüvvetini göremeyecek miyim ben?
Anne! Mürüvvetimi gösteriyorum.
King Kong'um, benimle evlenir misin? King Kong.
Sabri'nin hiç iyi bir yönünü göremiyorum ki.
Yönümü bulamıyorum.
Sabri abi, Sabri abi. Karı bana yazıyor. Evin anahtarını versene.
Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
O zaman hepiniz yaşlı bunaklarsınız.
Yakarım buraları, yakarım! Yakarım buraları!